Bazen sevmeyi çok abartıyoruz. Nasıl söyleyeyim? İçimizden geldiği gibi değil de insanların görmek istediği gibi seviyoruz. Abartarak seviyoruz yani. Aslında sevmek böyle bir şey değil. Sevmek onun için ölmek de değil. Sevmek onun için yaşamak. Sevmenin ne olduğunu size anlatamam çünkü onun bir tarifi yok. Yani benzersiz bir mutluluk. Tarif edilemez bir mutluluk. Size sadece böyle bir şey söyleyebilirim. Seviyorsanız abartarak değil de içinizden geldiği gibi sevin. Herkesin görebildiği kadar değil de kendiniz kendinizi görebildiğiniz kadar sevin. Sağlıcakla kalın.